Gece gece şu buradaydı, girişte kovdum. Bizim müteahhit orada bir de gazlamaya çalışıyordu yanındaki Ermeni piçiyle. Atmışlar yemi nereye? Elektrik direğinin oraya. Bizim Ermeni bu. Avustralyalı. Yanındaki de Halil, müteahhit Halil Erzurum'dan İçişleri Bakanı'nın köylüsüymüş. Aha çıktı. Burada durup beni gaza getiriyordular. Atmışlar pislikleri oraya, hayvanları toplama. Şu iki pislik domuz. Adam İçişleri Bakanı'nın köylüsüymüş be. Vay canına. Nesin ulan sen?
Sikerim. İblis.
Ya.
Amına koydum. Senin lan aşağı.
Niye ineceğim lan? Kaç kere davet ettin lan? Sen pisliğini saçmaya devam et ulan. Müteahhit misin ne boksun seni yağmacı pislik.
Amına sikeyim.
Ha?
Gel lan buraya.
Sen bir domuzsun ulan. Ha?
Amına koyduğumun
Şimdi ağzından küfürler. Ağzından içki ve Allah eksik olmuyordu, şimdi küfürler ha?
Bıyığını sikim lan seni. Sik. İblis.
Hadi bakalım. Gelmiş buraya yerleştiriyor pisliği buraya parazit sok. Ondan sonra koymuş oraya yemleri direğin oraya, biliyor ki buraya çekiyor elektrikli süpürge gibi. Bu Avustralyalı kaçakçı Ermeni de biliyor.